Hayırdır reisim? Ateş almaya mı geldin? Girdin yine çıktığın bir oldu.
Ateş almaya gerek yok. Her defasında kendi başımı gayet güzel yakabiliyorum ben.
Abi. Abim.
Dur kız dur. Dur. Dur ne oldu dur.
Abi böyle gitme ne olur. Hadi gel içeriye geçelim. Leyla abla hasta. Sen aldırma onun bu sözlerine. Hadi ne olur içeri gel.
Olmaz Canan olmaz. Bu gece olmaz kızım.
Abi burası senin evin. Kimse seni evinden kovamaz.
Canan sen annemi bırakma. Çok kötü olmuştur şimdi o. Her zamankinden sana daha çok ihtiyaç var içeride. Hadi sen içeri git.
Asıl senin bize ihtiyacın var bunca olandan sonra.
Tamam kızım tamam. Ben ararım sık sık merak etme sen hadi.
Reisim, bir durur musun?
Söyle.
Olmadı bu reisim. Leyla ablasına çok yanlış yaptım.
Sana mı kaldı Leyla'nın yanlışı doğrusu? Hı? Hayır evde demokrasi ilan edildi de. Ben mi bilmiyorum?
Reisim ama ben size hak veriyorum. Bir sebebi bir...
Kes Kerim kes. Ben sana evi kaleye emanet ettim. Lazımsın oğlum sen bana. Bir de kendini Leyla'ya kovdurma gözünü seveyim.
Tamam reisim peki. Asıl ben senden başka bir şey konuşmak istiyorum reisim.
Söyle hadi çabuk söyle.
Reisim kurban olayım. Günlerdir bir fırsat bekliyorum senden konuşabilmek için. Şimdi çok yeri zamanı değil. Farkındayım ama Allah yukarıda biliyor. Ben senin öldüğüne hiç inanmadım zaten. Çok şükür Rabbime seni bize bağışladı reisim. Madem geldin, madem buradasın, ben de artık yanlar reisim. Ben burada yıllardır paslandım vallahi. Hanımlarla sabah börek, akşam çörek. Bir de ha bu Yavuz her gün hınger hınger hınger. Vallahi reisim şu halime bak be. Kadınlarla evde oturmaktan vallahi memelerim çıktı.
Tamam, tamam bakarız.
Alacağım ekibe reisim.
La tamam de, tamam.
Bir hede kurban olayım.
Lan tamam dedim.
Tamam reisim.
Hiç sırası değildi şimdi.
Sana ne la? Kayınço sen gel düşüye bak.
Zaten hingile de yapamıyorsun doğru dürüst.
Göbeğinden belli.
La yürü yürü.
Söyle Ömer. Söylemek istediğin bir şey varsa söyle. Haksızlık ettin de, enişteme ayıp ettin de. Söyle ne söyleyeceğim varsa.
Sana haksızsın diyemem abla. Nasıl derim? Ne yaşadığının en yakın tanığı benim. Ortaya çıktığımda kendime sordum. Ölmesi mi daha iyiydi diye. Değildi abla. Eniştemin sağ olmasına kendi içimde çok sevindim. Benim için çok değerliydi çünkü. Biliyorum, başka bir ailesi olmasına çok kırıldım. Ama bu yüzden Sunay'ı tekrar babasız bırakamazsın abla. Eniştemi de anlıyorum. Devletinle ailen arasında sıkışıp kalmak kolay değil. Bak ablacığım, Cezayir Türk hepimizin hayatında olan, hepimizde farklı hikayeleri olan ve olmaya devam edecek olan birisi. Senin de bunu bir düşünmeni rica ediyorum.
Ömer.
Efendim abi.
Siz bunu biliyordunuz değil mi?
Evet. Biliyordum elbet. O benim oğlum.
Daha bu sabah benim için bütün cihanı karşınıza alıyordunuz. Kılıma zarar vereni helak ediyordunuz. Buraya kadar mı? Artık benim ne hissettiğimin zerre kadar önemi yok mu anne?
Leyla, yapma. Sen biraz önce benim oğlumu, benim ciğerimin bir parçasını evimizden kovdun. Yine estin Leyla. Sen kimin evinden kimi kovuyorsun?
Çok haklısınız. Çok haklısınız anne. Ben kimi kimin evinden kovuyorum. Ama ben gidebilirim. Çok haklısınız. Tamam. Bu evden gitme zamanım gelmiş de geçiyor benim. Anladım.
Ne demek o anneciğim? Nereye gidiyoruz?
Kimse bir yere gitmiyor kızım. Biz başka bir şey konuşuyoruz.
Kendimize bir ev seçip buradan gidiyoruz. Yavaş yavaş eşyalarını hazırla.
Ah Leyla.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.